Merhaba arkadaşlar, son dakika Sağlık Bakanı Fahrettin Koca uluslararası standarttaki ilk yerli aşı olan tetanos difteri aşısına kullanımı hazır olduğunu açıkladı. Sizlere bu güzel haberi paylaşacağız birazdan. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Güzel haberi veren Bakan Koca, yerelleşme ve milli, millileşme politikasının doğrultusunda bakanlığımızın desteğiyle iki bin on beş yılından beri yürütülen çalışmalar ilk sonuçlarını vardı. Uluslararası standartlarda üretilen ilk yerli aşımız kullanılmaya hazır ifadelerini kullandı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca tarafından yapılan yazılı açıklama şu şekilde. Bakanlığımızın onaylayıp desteklediği proje ilk ürünlerini verdi. Teknoloji transferinde kapsayan aşı çalışmaları başarıyla sonuçlandı. Erişkin tipi tetanoz difteri aşısının tüm üretim süreçleri tamamen yerli imkanlarla tamamlandı. Ankara'nın Akyurt ilçesine iki bin on beş yılında başlanan proje kapsamında yüklenici firma Türk İlaç ilk dolumu iki bin on yedide yaptı. İlk teslimat bakanlığımıza yapıldı dedi. İlk iyi, iyi üretim projesi G M P belgesi olan tesislerde antijen üretim de dahil tüm süreçler yerli imkanlar tamamlanarak üretime geçildi. Gerekli kalite denetimleri yapılan ve uygunluğu onaylanan erişkin tipi tetanoz difteri aşısının ilk teslimatı bakanlığımıza yapıldı. Süreç yeni müjdeleri ve devam ettirmektedir. Böylece yerli aşı üretiminin gündemde olduğu bir dönemde bu alanda önemli bir başarıya imza atmış oldu. Yerlileşme politikası çerçevesinde başlattığımız yerli aşı üretimine yönelik süreç yeni müjdelerle devam edecektir açıklamalarını verdi. Biz de inşallah bu yeni müjdeler arasında koronavirüs aşısını da, e, bulmayı, koronavirüs aşısını duymayı istiyoruz. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu yeni yerli aşı, e, tetanos difteri aşısına için ne düşünüyorsunuz? Yani bu tarz gelişmeler ülkemizde gerçekten güzel sonuçlara el veriyor. Biz de buradan, e, tüm sağlık çalışanlarımızdan başarılar dileriz. E, Fahrettin Koca'ya da başarılar dileriz bu konuda. Bir videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.